Çok üzülerek belirteyim ki daha önce sürekli böyle dikkat çektiğimiz alanlarda büyük yıkımların olduğunu gördük. Ve ben dedim ya keşke daha önceden imkan olabilseydi de buralar düzenlenebilseydi. Yani bu bilim çevresinin e, uyarılarına dikkat edilseydi de bu kadar şey harabiyet olmamış olmasaydı. Bakın e, bütün yani bu konuda çalışan bütün bilim çevreleri e, en son bin beş yüz on üç yılında meydana gelen Kahramanmaraş depremini ki o dönemde bile ve ondan önceki dönemlerde bile defalarca Kahramanmaraş ve Hatay'ı, Antakya'yı yerle bir eden tarihi depremler olmuş. Fakat maalesef tekrar aynı noktada ve aynı düzenlilikte şeyler, hatta daha da kötü şekilde yapılar yapılmaya çalışılmış. Şöyle mesela bu büyük deprem, bu büyük deprem yedi virgül sekiz büyüklüğündeki deprem ve ardından gelen yedi virgül altı ve diğer depremler bölgede öyle bir şey yaptı ki Van bölgesine, Van'la Van ve İran arasındaki bir bölgede bizim burada e, Kulp, e, Lice, Hani arasındaki onun kuzeyindeki bölgede ve özellikle de şey tarafında, bu Palu tarafında çok büyük bir aktivite meydana getirdi. Şeydeki Sancak tarafında yine büyük aktivite meydana getirdi. Ve dolayısıyla şu anda bizim beklediğimiz arkadaşlar, yani yine bu şeyde Doğu, bu Bitlis Zagros kenet kuşağı üzerinde bazı depremler olabilir. Net olarak şu anda bir şey söyleyemiyoruz. Özellikle de Karlova, Karlova Erzincan arası ciddi bir şekilde bir e, sismik boşluk olarak görünüyor. Ve bütün bu konuda çalışan e, yer bilimcilerin hepsi buraya özellikle dikkat çekiliyorlar. Özellikle Naci Hocam, Naci Görür Hocam buna defalarca şey yapıyor ve diyor ki yani yedi virgül dörde kadar çıkabilecek büyüklükte deprem üretebilir orası. E, binalarımız sağlıklı olsaydı, sağlam olsaydı bir sıkıntı olmazdı. Ama binalar düzgün olmadığı için ve hatta bazı yerlerde e, binanın alt taraflarında iş merkezleri ve değişik şeylerden dolayı kolon kesme durumları da olunca bu sefer e, kendi kafalarına göre şeyler yapılınca maalesef e, büyük yıkımlara neden oldu. Kesinlikle Türkiye'de ilkokuldan başlamak üzere afet bilinci, deprem bilinci derslerinin verilmesi lazım. İlkokul, ortaokul, lise, üniversiteye kadar. Ve toplumsal olarak yani sürekli toplumda bir bilinç oluşturulması lazım. Onun için yani yer bilimde çalışan insanlara, yani onların önerilerine dikkat edilmeleri gerekiyor.